Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'den hepinize merhabalar. yirmi dört Ekim Perşembe UEFA Avrupa Ligi maçları ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle şunu belirtelim, Perşembe günü çok fazla güzel maçlar yok. Biliyorsunuz UEFA Avrupa Ligi'nde şimdiye kadar çıkan e, sürpriz sonuçları ve bazı birbirine ters gelebilen takımlar oluyor. O yüzden şimdiden uyarımızı yapalım. Ya oynamayın ya da oynayacaksanız da yine üç dört maçlık beş lira on lira çerezlik iki tane kupon yapın diye tavsiyemizi baştan yapayım. Yine ben kafama yatan sekiz tane maçı yine hem tahminsiteplus nokta com'da ideal kuponlarımı hem de tuttur nokta com'da aşağıda yorumlara profille profilimin linkini tutturuyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Yine çerezlik kuponlar yapacağım. Bizleri Instagram'dan mutlaka takip edin. Önemli duyuru ve bildirimlerimiz oluyor. Orada da yine canlı maçlarda sizlere önerilerde buluyoruz izlediğimiz maçlarla ilgili ve şuradaki önemli şu kartlarda çıkan önemli taktik videolarımızı izlemeyenler ve yeni gelen arkadaşlarımız izlerlerse ileri alarak da olsa izleyin ki sizler için faydasına olan şeyler anlattık orada da. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra sizler de yorumlara bugünün maçlarıyla ilgili güvendiğiniz maçları aşağıya yazarsanız birbirinizle en azından etkileşim halinde olmuş olursunuz. Herkes birbirinden faydalanmış oluruz ki iddaa kaybeder, siz kazanırsınız yani birbirinizin yardımıyla. Yine like'larınızla bizleri desteklerseniz seviniriz. Bunları hatırlattıktan sonra hemen ilk maçımıza geçelim. Ben genelde biliyorsunuz taraf bahsine pek girmiyorum. Çünkü her an her takım birbirini yenebilir, her an gol olabilir, ters sonuç çıkabilir diye soran arkadaşlar oluyor. Neden hep gollere gidiyorsun diye onu aydınlatayım. Onun dışında tabii futbol bu, sonuçta meyvesi gol, her zaman herkes kimin kime daha çok gol atma potansiyeli varsa o maçları seçmeye çalışıyorum özellikle. Neden iki buçuk alt demiyorsun? iki buçuk alt maçına bakmıyorum çünkü sevmiyorum. İzlemeyi bile sevmiyorum. Alt olacak maç vardır evet ama ben gol olmasın diye maç izlemeyi sevmiyorum. Gol olsun diye izlemeyi seviyorum. Takımına göre her maça da girmiyorum tabii doğal olarak. İlk yarı ikinci yarı niye vermiyorum? O da tamamen şans işi. Yani birden sıfırlar, sıfırdan birler. Yani onlara da girmiyorum. Bunları açıklayayım şimdiden. İlk maçımız on dokuz elli beşte Gent kendi evinde Wolfsburg'u konuk edecek. Belçika temsilcisi Gent, biliyorsunuz zaman zaman maçlarına değiniyoruz. Golcü bir takım, hücum gücü yüksek bir takım. Yine Belçika'da özellikle kendi evinde etkili bir takım. Ee, en son Waasland'ı yenip geldiler. Wolfsburg'u da en son Leipzig karşılaşmasında yine izledim. Dirençli de bir takım. Bir bir berabere kalmışlardı biliyorsunuz. Leipzig karşısında golü bulmuşlardı. Her iki takım da sakat cezalı bilgisi görünmüyor. Grupta yaptıkları mücadelelere baktığımızda Saint-Étienne deplasmanından beraberlikle dönmüştü Wolfsburg bir önceki mücadelesinde. İlk maçında da Alexandria'yı kendi evinde üç bir yenmişti. Gent'e baktığımız zaman ise onlar Alexandria'yı yine deplasmanda yenememişti ama golü atmıştı bir bir.
berabere kaldıklarını görüyoruz. Ondan önce kendi evlerinde Saint-Étienne'i yenmişlerdi. Dediğim gibi sakat cezalı bilgisi yok. Burada ben Gent'in bol gol bulabileceğini ama Wolfsburg'un da bu oyun tarzıyla, hücum gücüyle yine onların da gol bulabileceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var tercih edilebilecek güzel maçlardan biri gibi geliyor bana. Yine aynı fikirdeyseniz bunu bir elli orandan karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. İkinci maçımız Başakşehir Wolfsberger mücadelesi. O da on dokuz elli beşte oynanacak. Wolfsberger'i de biliyorsunuz zaman zaman kendi ligindeki maçlarda değerlendiriyoruz. Avusturya'da hatta en son bu hafta Rapid Wien deplasmanında karşılıklı gol varını değerlendirdik. Tam da bir bir güzel şekilde istediğimiz gibi gelmişti. Başakşehir'de Göztepe'yi yenmişti. Onların da son haftalarda artan performansı var. Baktığımız zaman grupta Gladbach'a yenilmemişti. Bir bir berabere kalmıştı Başakşehir biliyorsunuz. Roma deplasmanında yenilmişti ki bu normal bir sonuç. Wolfsberger'e baktığımızda Roma'ya yenilmemişlerdi kendi evinde. Yine karşılıklı gol var önermiştik o mücadelede de. O da başarılı bir şekilde gelmişti. Ondan önce Gladbach deplasmanında dört sıfırla muazzam bir galibiyet almışlardı. Deplasman takımında bir sakat cezalı yok. Siz yine Perşembe günü sitelerden son güncellemelere bakarsınız. Başakşehir'de de önemli kimse görünmüyor. Statü gereği oynamayacak olanlar dışında. Ben Başakşehir'imizin burada bu futbol tarzıyla yine Wolfsberger'e gol bulabileceğini düşünüyorum. Hücumu daha çok düşünen bir takım Wolfsberger ve onlar da Başakşehir'e gol atacaklardır diye düşünüyorum. Yine karşılıklı gol var. bir kırk beş oranıyla tercih edilebilir. Güzel bir tercih olacaktır. Maçın üstü de gidebileceğini düşündüğüm için ben bir elli orandan alternatifte iki buçuk üstü de deneyeceğim. Yine kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz bunu da kuponunuzun birinde değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız on dokuz elli beşte Beşiktaş-Braga mücadelesi. Bu maça tabii çok güvenmeyebilirsiniz. Beşiktaş'ta çünkü sakatlar var, şüpheliler var. Dediğim gibi Perşembe günü mutlaka kontrol edin. Oğuzhan Özyakup'un sakatlığı geçmiş, şüpheli görünüyor. Forma verilmesi halinde oynayabilir. Aynı şekilde Gökhan Gönül, Victor Ruiz, N'Koudou ve Hutchinson gibi futbolcular da yine şüpheli konumundalar ama biz bunu salı akşamı çektiğimiz için tabii Perşembe günü siz yine mutlaka kontrol edin bu sakat cezalı bilgilerini. Bunlardan iki tanesi bile oynasa önemli futbolcular biliyorsunuz. Kesin oynamayacak olanlar Burak Yılmaz, Douglas ve Diaby. Bunlar da çok önemli futbolcular ama yine de Beşiktaş'ın formasını koysanız bence kendi evinde hem de Vodafone Park'ta Braga'ya mutlaka gol bulur diye düşünüyorum.
Başkanın etkisi olur mu diyeceğim.
Yeni başkan, aynen başkanın etkisini çarşamba akşamı canlı yayında konuşuruz.
Onu yarın canlı yayında.
Başkanın etkisi çok olmaz ama Beşiktaş kendi evinde seyirci desteğiyle Braga'ya gol atar mutlaka. Zaten Beşiktaş'taki bu eksiklerden dolayı da iki elli beşle açılan oran iki altmışa ve iki altmış beşe çıkmış Beşiktaş galibiyetini. Braga'nın oranı da düşmüş herhalde. Bu sakatlardan dolayı Braga favori konuma gelmiş ama ben gol atacağımızı düşünüyorum arkadaş. Beşiktaş'a güveniyorum. Braga'da tabii Beşiktaş'ın bu eksik Beşiktaş'a gol bulabilir. Yine bir altmış gibi muazzam bir oranla kuponlarımızın birinde karşılıklı gol varı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Taraf bahsine girmeye gerek yok. Belki bir bir bile bitebilir. Bir sonraki maçımız Trabzonspor'umuz. İşte darbeli Matkap Spor kendi evinde Krasnodar takımını ağırlayacak. Seviyorum Trabzonspor son zamanlarda formda da zaten. Krasnodar bazen çok hücum yaparken acayip açıklar veriyor defansta. Hatta orta sahası bazen çok basit geçiliyor ki bunu son Avrupa maçında e, yaşamışlardı ki bu tarzdan dolayı çok sorun yaşıyorlar. Getafe'ye iki bir yenilmişlerdi kendi evinde ve ilk mücadelelerine baktığımızda da Basel'den beş yemişlerdi. O, o maçta çok problem yaşamışlardı. Kendi evlerinde yine iyi giden bir performansları var. Burada Trabzonspor'a zorluk çıkarabilirler. Her ne kadar Trabzonspor'umuzun hücum gücü iyi olsa da onlar da defansı bir türlü çözemediler, oturtamadılar. Abdülkadir Ömür ve Ekuban dışında sakatlar görünmemekte. Krasnodar'da Krasnodar'da da sakat görünmemekte. Burada her iki takımın da katkılarıyla ben maçın üste taşınacağını düşünüyorum. bir elli beş gibi güzel bir oranı var. iki buçuk üst kuponlarımızın birinde değerlendirilebilir. Trabzonspor'umuzun da iki bir üç bir kazanacağını düşündüğüm için yüksek oran hedeflediğimiz kuponumuzda Krasnodar gibi bir takım karşısında Trabzonspor'umuza güvenebiliriz. iki yirmiden galibiyetini deneyebiliriz en azından diye düşünüyorum. Zaten düşük misli yapacağımız için yüksek misli ikinci alternatif kuponumuzda deneyebiliriz diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz siz de bunu da değerlendirebilirsiniz. Beşinci maçımız Getafe Basel mücadelesi. Yine bizim gruptaki diğer iki takım. Şimdi Getafe'ye baktığımız zaman geçen sene benim takımımda biliyorsunuz, bu sene pek maçlarına değinemiyoruz. Daha farklı maçları ön plana çıkarmaktan ama takip ediyorum yine. Gözüm üstlerinde yani. Liglerinde iyi gidiyorlar. Yine Krasnodar'ı deplasmanda yenmişlerdi ve Trabzonspor'umuzu kendi evlerinde yenmişlerdi. Ligde de yine hem Sociedad hem Leganes gibi takımları iki bir ve iki sıfırla geçtiler. Basel'i zaten anlatmaya gerek yok. Birçok maçına değiniyoruz. Hücum gücü yine kuvvetli. Defansta açıklar verebilen ve Getafe'nin gol bulabileceği güzel bir takım bana göre. Onlar da Thun'u yendiler en son deplasmanda ki Trabzonspor'umuzla buldukları biraz karambol şans golüyle iki iki kurtardılar. Yoksa Trabzonspor'umuz yeniyordu biliyorsunuz. E, Krasnodar galibiyetiyle başlamışlardı. Baktığımız zaman kırmızı kart cezalısı David Timor e, var Getafe'de. Onun dışında Basel'de Wolfswinkel'in sakatlığı uzun süredir devam ediyor biliyorsunuz. Bu maçta mutlaka iki takım da Getafe birinci, Basel ikinci zaten e, en kötü beraberliği kurtarmak isteyeceklerdir. Yenemeseler de yenilmek istemeyeceklerdir ama her iki takımın da yine birbirine gol atması yüksek orandan, ana kuponda olmasa da yüksek oran hedeflediğimiz alternatif kuponda bir altmış beşten karşılıklı gol var denenebilir bence bu muazzam oranıyla diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız P S V Eindhoven Lask'ı ağırlayacak kendi sahasında. P S V'nin de zaten özellikle kendi evinde ne kadar hücum ve golcü bir takım olduğunu biliyorsunuz. Hafta sonu şanssızlıklar yaşadı. Kırmızı kart gördü iki tane filan. Utrecht'e yenildi ama kendi evinde Avrupa'da farklı oynayacaktır. Lask da bu sene ilginç sürprizlere imza atan bir takım. Lizbon deplasmanında yenildiler.
Ee, ama ondan önce Rosenborg'u yenmişlerdi kendi evinde. P S V Eindhoven yine kendini garantiye alıp liderliği pekiştirmek isteyecektir. Burada galibiyete yakın olan taraf, iki takımda da sakat cezalı yok ama Lask ilginç sürprizler yapabiliyor. Yine ileri çıktığı zamanlarda tehlikeler yaratabiliyor. O yüzden burada onun da katkılarıyla yine klasik iki buçuk üste gidebilecek bir karşılaşma düşünüyorum ben. Karşılıklı gol varının oranı bir kırk beş, üstün oranı da bir kırk beş. Yine ikisini de ayrı ayrı kuponlarda deneyebiliriz ya, ya da sadece bir seçeneğini bir kuponda deneyebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Celtic mücadelesi. Lazio'nu oynayacak onlar da. Celtic de yine İskoç temsilcisi, kendi evinde tehlikeli bir ekip, kendi liginde keza öylesine Avrupa'da da Cluj'u kendi evlerinde yenmişlerdi biliyorsunuz ve Rennes deplasmanından birbirine dönmüşlerdi. Beğendiğim bir takım onlar da. Lazio'da en son Atalanta'da üç sıfır öne geç, geriden gelip üç üçü yakalamıştı. Onlar da oyunu bırakmıyorlar. Bu deplasmanda mutlaka Lazio'ya karşı gol bulabileceklerini düşünüyorum ben. Baktığımız zaman e, Simunovic Celtic'te defansta önemli bir sakat, onu söyleyelim. Lazio'da önemli bir sakat cezalı yok diyebiliriz. Burada dediğim gibi yine taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Lazio'nun da gol bulacağını düşündüğüm için yine güzel oranıyla bir elli orandan karşılıklı gol varı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum ben. Maçın hatta orada kalmayıp yine Celtic'in puan almak isteyeceğinden dolayı, Lazio'nun da tehlikeli ataklarından dolayı hafta sonu Atalanta maçında izleyenler bilecektir. Temposu düşmeyecektir mücadelenin ve alternatif yüksek oran hedeflediğimiz kuponumuzda bir altmış beşten üstü de deneyebiliriz ama ben karşılıklı gol varı ön plana çıkarıyorum ana kuponlar için. Ve sizler için seçtiğim son maç sekizinci mücadelemiz Eintracht Frankfurt Standard Liège mücadelesi. Burada da iki takımın da üç puanı olduğunu söyleyelim. Daha önceki maçlarında yine Guimarães'i deplasmanda Frankfurt bir sıfırla geçmişti. Arsenal'e yenilmişti kendi evinde. Mutlaka kendi evinde Standard Liège'i yenmek isteyecektir. Liège'de Arsenal'e dört sıfır yenilmişti ve ilk maçında onlar da Guimarães'i iki sıfır yenmişlerdi. Genk gibi bir takımı de, e, kendi evlerinde yendiler. Standard Liège kendi evinde özellikle etkili bir takım ama deplasmanda da yine hücum gücü kuvvetli bir takım. Frankfurt'un da defansında açıklar verdiğini biliyoruz. Bayer Leverkusen maçında çok açıklar verdiler ama Leverkusen değerlendiremedi. üç sıfır galip geldiler onlar da. Burada da yine Standard Liège'in gol bulabileceği bir takım, bir maç olacağını düşünüyorum ben. Kevin Trapp yine kalecileri sakat. Eintracht Frankfurt'ta onu söyleyelim. Bastos da sakat görünüyor. Yine son güncellemelere bakarsınız ama yine de gol bulacaktır yine Frankfurt'ta. Yine burada da karşılıklı gol varla iki buçuk üstü önereceğim. Varın oranı bir elli beş, iki buçuk üstün oranı bir kırk. Ya kuponunuzun birine birini seçin alın ya da kuponunuzun birinde karşılıklı gol var veya üstü değerlendirin. Karşılıklı gollerle iki bir iki iki civarında gollü bir maç bekliyorum. Yine aynı fikirdeyseniz bu sekiz maçtan üçerli dörderli iki kupon çıkarabilirsiniz ya da kendi fikirlerinizle birleştirip bir iki maçta benden alabilirsiniz. Düşüncelerim bunlar. Perşembe günü için dediğim gibi lütfen mislilerinizi ufak tutalım, çok fazla basmayalım ve çok fazla maç koymayalım kuponumuza. Yorum ve like'larınızla bizleri desteklerseniz seviniriz. Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Ayrıca yine canlı maçlarla ilgili bilgiler vereceğim hikayelerden bildirimlerinizi açık tutun. Şurada çıkan fotoğrafıma tıkladığınız zaman da kanalımıza abone olabilirsiniz ve zil işaretine bastığınızda her yeni video yüklendiğinde bildirim gelir efendim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.